Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde kanalda yapmış olduğum ankette hangi videoları izlemeyi daha çok keyif alıyorsunuz sorusuna %51 toty paketi açılım videolarıydı. %49'da takım gelişim videolarıydı. Ben de artık şöyle bir şey yapmak istedim. İki tarafında gönlü olsun diye bu videoda hem paket açılımı videomuz olacak hem de gelişim videomuz olacak. Önce intro giriyor, sonra videoya başlıyoruz. Bu arada kanala destek olmak istiyorsanız hedef beğeni sayımız 75. Son videolarda hedeflediğimiz beğeni sayısına ulaşmıştık. Bunda da ulaşmayı ümit ediyoruz. Yıldız biletinden bayağı bir birikim yaptım. İlk başta da paket açılımı olacağı için diğerlerini almadım. Yani uzun zamandır bekliyorum bunları da almayı. Videoda almak istedim. İlk baştakine tıklayıp ve başlayalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bana bunlardan hiçbir şey çıkmadı zaten. Şunlar zaten ilk başta çıkmıştı karnavalda. Bunların hiçbiri satılmadı. Zaten piyasaları da baya baya düştü. Ta önceden koyduğum fiyatlar bunlar. Bunları da kadroya monte etmeye çalışacağız veya bazı oyuncuları yükseltirken onlara yedirmeye çalışacağız. Şöyle paramızın tamamını da alalım. 8,5 milyon da paramız oldu. Bununla da güzel bir oyuncu almayı düşünüyoruz. Toti'ye gelelim veya Karnaval'a gelelim, fark etmez. Bu sefer önce Toti'den başlayalım ya. Garanti ödülümüz de var. Ama işte hangi mevkiden alacağız onları bilmiyorum yani. Hangi mevki daha çok para ediyor? İhtiyacım olan defans desem defans değil. Forvet desem forvet değil. Şimdi orta sahada aslında biz bir tane oyuncu garanti alacağız. Defanstan da garanti bir oyuncumuz var. Biz aslında forvet almamız lazım. Biz forvete yoğunlaşalım ve forvetten başlayalım. Şu normal açtığım paketlerin hiçbirinde de oyuncu çıkmadı. Bu beni üzdü yani. Hiç şuralardan falan yol gözükmedi. Ben forvete banıyorum ya. Bir tane daha tıkladım. Yani para çıkıyor sadece ya. Şu an garanti oyuncu alacağız. Garanti oyuncu hangi mevkiden isteyeyim? Ben forvetten güzel bir şeyin çıkacağını düşünüyorum ya. Şöyle aslında baktığımızda da şimdi bizim Haaland'ımız var. Haaland'ın üstüne yok, ben defans alayım ya. Defansta çıkabilecek şeylerin ihtimali daha yüksek ve defansımız 89 civarında bizim. Buradan geçen Alaba'yı çıkardıydık. Aslında çok kararsızım ya. Orta sahaya geleyim.
Orta sahada çok kararsızım ya. Hangisini çıkaralım, hangisini çıkaralım. Garanti bir oyuncumuz olacak. Şuradan Ronaldo çıkma ihtimali var mı lan? Buradan Ronaldo çıkar mı sizce? Tıklıyorum lan. Ronaldo gelsin diyorum. Ronaldo'yu istiyorum. Şansıma baktım o. Bir de çıkıyormuş vallahi. Şöyle tıkladık. Arjantin. Inter. Martinez mi neydi onun ismi? Aynen. 88'lik Martinez çıktı. İşime de yaramıyor. Piyasası da böyle. Ama olsun, yine bir oyuncu oyuncudur diyelim. Hangi mevkiye gitsek, hangi mevkiye gitsek. Defansta zaten defans şeyindeyiz. Defans açıyorum ya. Keşke defans açaydım ya. Bunların hiçbirinden bir şey çıkmıyor. Ben defanstan gidiyorum o zaman. Yapacaktı hiç. Bunların hiçbirinden çıkmıyor zaten. Burada bizim şansımız baktım sıfır ya. Bak olası ödüllere paralardan 3 tane koymuşlar. Bak ihtimali. Yani 3 tane bundan koymuşlar. Diğerleri hep şey. Bir daha tıklıyorum ya. Çıkacağına inanmıyorum ama bari 10 tane olsun. 10. da garanti ödül verdiği için. Tek beklediğimiz o. Normalde hiç çıkmıyor bunlardan. Gelelim forvet kısmından, bu galiba bir altın paketimiz vardı. Yok, altın paketimiz falan yokmuş. Aa, bu da bayağı bir ilerlemiş ya. Hiç beklemiyordum. Bak hiç hesaplama da yapmadım. Belki şu an zarar da edebiliriz. Şu oyuncuya gelebiliyoruz mu? Gelelim lan ona. Eğer ucunda kalırsa gerçekten de çok üzülürüm. Açamıyoruz. Ona gelmiyor. Galiba bir 60 yani bir paket açılım hakkımızı bundan yana kullanmamız lazımdı. Şu an çok üzüldüm gerçekten de. Şu paketi açabilirdik. Belki bundan güzel bir şey çıkabilirdi. Gelelim orta sahamıza gelelim. Orta sahada almamız gereken bu. Buna tıklıyorum. Orta saha görevi açıldığı zaman oyuna girememiştim pek. Bundan oyuncu alabiliyoruz. Bu güzel bizim için. Bir tane tıkladım. Yani o forvet kısmını da sonra alırız tabii ki. Orada kalacak hali yok. 73'lük bir tane abimiz çıktı. Şununla alamıyoruz zaten. Bizim asıl amacımız buradan orta sahadaki alamadığımız Bu Jorginho'yu, Jorginho hangisini diyorsanız onu almak da asıl amacımız ve bunu alabiliyoruz. Yani büyük bir ihtimal şu diğerlerini alma ihtimalimiz sıfır. Zaten Toti'nin bitmesine 17 gün var. İleriye doğru da zaten pek şeyimiz yok. Gidecek gönlümüz de yok. Biz bu garanti ödülümüzü alalım. Takımımıza da hayırlı uğurlu olsun. Eğer yapmayan, yani yapmanız lazımdı bu görevi. Ben kaçırdığım için üzgündüm ama yıldız biletinden topladığım oyuncular, gerek açtığım paketleri hep orta saha açmaya çalıştım. 60 tane şey veriyordu. Garanti ödül veriyordu. Orta saha puanı. Ya da ne bileyim cevherle açtığımda 350 tane orta saha puanı çıkarmıştım. Yani bunları şey yapmıştık ya. Keşke forvet kısmını da açaydık bunda. Ona çok üzüldüm yani. Neyse senden çık güzel bir şey. Ya şu altın paketten bir yola gidemedim ya. Galiba buralara kadar da ilerleyemiyoruz. Puanımız düşük. Ama araları hatta şu an toplayayım, belki beceri geliştiricisi falanlarla takım genini yükseltirken ihtiyacımız olacak bunlara. Bunları burada bırakmayalım. Bugün için en azından. 87.000 puan veriyor. Onunla da oyuncu alırsak işimizi görür yani. 350 de buna verdik. Yani bayağı bir beceri geliştiricisi de açtık aslında. Şöyle devam dedik. Buraya geldik. Bunu alamıyoruz. Defanstan da garanti ödülümüz vardı. Bak onu az kaldı unutuyordum videoda. İki tane oyuncu alabiliyoruz. Sağ bek ve sol bek alabiliyoruz. Şimdi geçen karnaval etkinliğinden sol bekten bir çıtır daha üstte oyuncumuz çıkmıştı. Sağ bekimiz bu sefer çok şey kalıyordu. En düşük şu an oynattığımız mevki sağ bekti. O yüzden sağ bek alıyorum. Mesela şöyle düşüneyim. İlerisine gidebilir miyiz? İlerisine. Buraya kadar gidebilir miyiz? Çok düşük ihtimal ve stoper mevkisine de aslında çok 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 da ihtiyacımız yok. Diğer mesela Ramos falan yükseltebiliriz diye düşünüyorum veya o zamana kadar da fiyatları düşerse bunların parayla da alabiliriz. O yüzden ben sağ bek Hakimi'yi aldım. Ben bunu da alalım. Yani iki tane şu an güzel bir garanti oyuncumuz oldu. En azından yolu da izleyek. Belki videonun başında 3 kere tünele gittik falan yazarız.
Mükemmel. Hakimi de çıktı. Piyasa değeri de güzelmiş. 7,5 milyon. Paramız da 9 milyona ulaştı. Buradan çıkıp karnavala geliyoruz. Şöyle bir karnaval yapalım. Karnavalda da aslında açmamız gereken bir Dybala çıkıyormuş. Dybala çıkarsa muhteşem olur. Görevlerini yapmış mıyım onu hatırlamıyorum. Görevlerini yapmışız. Festivale de gelmişiz. Şuradan bir satın alıyoruz. 9 açılım hakkımız var. Beceri çıktı. Bir tane de garanti oyuncu alma hakkımız var buradan ama altın paket veriyor. Büyük, hemen gümüş paketten de çıkabilir onlar. 50.000 puan. Bir daha tıkladık. 50.000 puan. Yani diğer alttaki oyuncuları topladığımız için ihtimalimiz de azaldığı için çıkmıyor yani. Ama çıksa da çok güzel olur. Yani buradan çıktı zannettim bir an ama. Bari altın paket verin ya. Ya Dybala'yı çıkarmamız lazım. Zaten çok kişi çıkarmış Dybala'yı. Biz de çıkaralım yani. Buradan bir tünel görsek harika olur bizim için aslında. Şu mevkilere bakıyorum. Arjantin, İspanya, Brezilya. Şu an garanti ödülümüz var. Acaba üsttekilerden garanti ödül çıkar mı dedim ve tıkladım. İnşallah yol gözükür. Yol gözüktü vallahi billahi. Ama Almanya o 90'lık oyuncu mu çıktı? Ya da 92'lik mi? Yo. Kimsin lan sen? Aa o çıktı lan. Vallahi çıktı. Güzel oldu lan. Yani piyasa değeri falan düşük ama yine de bir yol gösterdi bize. Önemli olan buydu. Şu an 3 açılım hakkımız var ve 3 tane futbolcu var. İhtimal çok düştü aslında ama 150 binde para alabiliyoruz onun yerine. Bari çıkacaksa da 150 binlik jetonumuz çıksın yani. Bir daha yol göstereydi. Beceri puanlarımız da baya baya birikti. İnşallah ilk 11 oyuncularımızın şeyine denk geliyordur. Tıkladım. Bir yol daha göster lan. Full beceri geliştiricisine çalışıyoruz. Ve son açılım hakkına geldik. Belki de son açılımda Dybala çıkacak. Yani ihtimal düşük, çok düşük ama bir yol gösterir mi? Göstermedi. Hiçbir şey göstermedi. Ama tünele gitmek bizim için önemliydi bugün için. Geldik buradan da karnavalımıza. 2000 puan harcayabiliyoruz ve şuradan da oyuncu alabiliyoruz. Doğru. 6600 karnaval puanımızı aldık. Aynen 70 üstü veriyor. Bunu da alabiliyoruz. Zaten alabildiğimiz son oyuncu da bu. Son paket mi? Düşüneyim.
Yo, bunu da alabiliyoruz. Yo, alamıyoruz. Son. İki tane de buradan açalım. İki tane yorum yok. Bunlara yorum yok. Konuşmaya başladı. Şimdi şeye gelelim. Aa, bizim şeyden de açmamız gereken bir paketimiz vardı. Lig turundan. Bak, lig turunu unuttuk. Bir tane oyuncu açma hakkımız var. Şunlarla artık hiç işimiz yok. Sadece gerilim olsun diye, bir aksiyon olsun diye buradan bir tıklama yapıyoruz. Belki buradan bir Messi çıkar mı? Nereye çıkıyor? Nereye çıkıyor abi? Neyse, sonuçta paket açıyoruz. Videonun içerik olsun diye yapıyoruz bunları. Şimdi neye geleceğiz? Kadromuza geleceğiz. Kadromuzun son kez bir şekillendirelim. 97'ye 72'yiz. Tıkladık abi. Şuradan bir oyuncumuz vardı. Bunu bir çıkaralım. Bu oyuncu daha iyi gibi. Hem de 88'lik bir oyuncu. Bunların piyasası acayip derecede düştü. Buradan değişim yapıyoruz. Sol bekimizi alıyoruz. Bunu koyuyoruz. Bu da çıktı. Şimdi biz şey aldık ama neyse, bunu da değiştirelim. Şuradan hakimimizi koyalım. İnşallah genimizde falan bir düşüş olmaz. Aynen, genimiz düşmüyor. 72'yiz. Aslında burayı bir değiştirmemiz lazım ya. Bizde mesela MO var. Mesela böyle mi başlasak acaba? Değiştir abi. 99-72 olduk. Yani iki gen yükselttik. Ve oradan da bir eksiğimiz var. Pazardaki şeyi çıkaralım abi. Pazara geldik. Mesela onun bir gene daha yüksekti. Seni çıkardım abi. Zaten piyasada o kadar çok ki bizden alan olmaz yani onu. Tıkladım abi. İnşallah sen de o aynı beceri... Aa, becerisi düşüyor bunun. 99 olduk. Zaten 99'luk ve iki tane de şeyimiz yükseliyor oradan. Dur, normal becerimizi de alalım. Antrenman, boşuna antrenman yapmıyoruz yani. Antrenmandan da bize şuradan bir Bu kaçlık lan bu? 100 müydü bu? Hani 50 tane versek 3 tane oyuncu çıkıyor ama hiç gereği yok abi. 250 beceri geliştiricisi. Bir tane daha alabiliyoruz. İnşallah güzel bir oyuncularımız gelişir bunlarla da. Ya bu videoda 100 olalım yani. Abi Puyol'u falan da yükselteceğiz. Bak onu unuttuydum ben. Ben onu unuttuydum. Şimdi onu falan da yaparız. Paramız falan da bol ve 3 tane oyuncumuz geliştirebiliyoruz. Hedef oyuncu Haaland 150'yi ver abi. Haaland'ımız biraz yükselsin. Görüşte Modric'e veriyoruz. Modric'imiz de yükselsin. Şuradan hedef bunu buna da yükseltebiliyormuşuz. Buna bir tane daha yükseltebiliyoruz. Paralar da düşüyor ama. Bitiricilikte büyük ihtimal ha bunlar mı var? Bunu geç. Şu an becerilerimiz bu şekilde. Takımımıza geldik. Takımımız 100 oldu. 100 ve 72'lik olduk. Mükemmel olduk yani. Güzel bir gelişimimiz de oldu. Yani şu rengi görmek istiyordum. Şimdi gelelim bu da Puyol'umuzu biraz bunları yedirebiliyoruz mu? Şu çıtır verilebilecek bütün çıtırları şuna vereyim ve piyasadan çıksın bunlar. Daha yükseltebiliyoruz mu? Ananı ona da çok para. Gerçi para gitmiyor lan. Bu para mı yani? Max'a ulaştık. 10. Bu yolumuz biraz şey olsun. Oyuncu derecesini de yükseltelim. Ve 90'lık ilk oyuncumuz, 90'lık ilk oyuncumuz. Gerçi şeyleri aldık lan. Ben bunu önceden planladım. 90'lık olacak ilk oyuncumuz bu diye. Ama şey olsun. Şu diğer oyuncuları aldığımız için bunda biraz patladık. Aslında paramız var. Paramızda da çok iyi bir oyuncu da alabiliriz. Şimdi Puyol'u da mı 90'lık yapsam onu bilmiyorum. Puyol'u 90. Aa, bizim Sancho'muz şu an en düşüğümüz Sancho oldu. Puyol'u çalıştırayım mı ki ya? Puyol çıkar mı bilmiyorum yani. Bir şeyler yapmamız da lazım takıma. Şimdi ya da videoyu böyle de bitirebiliriz. Zaten video yüzlük olduk. Çok güzel de oldu bizim için. Videoda olmak önemliydi. Bilmiyorum ne yapmam gerektiğini şu an. Şöyle kimyalarına da bakalım. 16-12 defansımız biraz uyumlu gibi. Orası Parisli. Bu taraf İspanya Ligi'nde oynayanlar. Orta sahamız biraz çorba gibi ama hep 12-12'lik veriyor.
Neden öyle oldu bilmiyorum. İlerimizde biraz yani karışık. Ortaya karışık ve yüzlük olduk. Bizim için önemli olan buydu. Aslında Puyol azıcık daha götüreyim mi ki? Ya Puyol diyorum. Şimdi piyasada Puyol satılır mı ona bakacağım. Puyol satılmazsa Puyol'u yükseltebilirim. Puyol'un piyasasına bakayım. 1 milyonlara kadar düşmüş Puyol. Ve piyasada var mı ona bakayım. Yani almazlar. Bu adam baya baya bir düşer. Puyol'u yükseltebiliriz aslında. Ya da siz mi karar verin diğer videoda da içerik olsun anlamında. Şu an yüzde olduk deyip videoyu da bitirebiliriz. Onlar değişebilir. Mesela 4-4-2 de olmaz. 3-4 de olmaz. Ama şunu seçebilirim. Bir deneyelim bakayım. Bu sefer full öldü. Kadro full öldü. Biz normal kadromuzu seçelim. Şimdi şeyi de alabiliyoruz. 3 oyuncu buradan, 5 oyuncu, 8 oyuncu, 100 beceri, 20 derece yükseltme. Bunları da alalım. Bak videoda denk geldi. Az kaldı kapatıyordum. Orayla uğraştık. Güzel bir oyuncu geldi ve yol da gözüktü. İnşallah şerefine de güzel bir oyuncu çıkar. İtalyan Bonucci Monucci çıkaydı. Santrafor çıktı. Nerenin oyuncusu bilmiyorum. Immobile abi, bu Lazio'nun şeyi böyle miymiş? Lazio mu Napoli mi bilmiyorum. 87'likte bir tane oyuncu çıktı. Altlara indik. Aubameyang her yerden çıkma lan çıkma. Kimpembe de çıkmış. Şöyle de oyuncularımız çıkmış. Değer yok diyor lan. Niye satılmıyor mu onlar? Şimdi kadromuz 90 oyuncuya çıktık. Piyasamız böyle. Aslında şu 89'luk oyuncuyu da koyabiliriz Haaland'ın yerine. Bir karşılaştıralım Haaland'la. Yani derece derecedir yani. Ama Haaland da çok iyi topçu burada. Ama bu oyuncu da zayıf ayağı da 4 bunun ama Haaland daha mı yüksek bilmiyorum. Bu daha yüksek abi. Şöyle bir değiştirelim bakalım. Kimyamız düşmesin. Niye böyle oldu?
Ha şeyi yok. Üstteki şeyi yok. Pardon lan. Ben de bir an korktum niye düştük diye. Yükseltelim abi, onu da yükseltelim. Hangisi oluyor? Şut oluyor galiba. Yükselt abi. Ben parayı bayılayım. Para büyük bir ihtimal 8 milyonlara kadar düşecek yani. Yükseltmeleri ise de 1,5 milyon para harcıyoruz. Ver abi yükselsin. Önemli değil bunlar. Belki yeni alacağımız oyuncu da yine bu şut özelliğiyle bufflanıyordur. Yeni alacağımız oyuncu da direkt hazır olarak, buff'lı olarak kadromuza koruz. Ama inşallah yeter. Ver 100 milyon. 150 de olsun lan lütfen. Ucunda kaldı. Neyse onu da hallederiz büyük bir ihtimal. Şöyle tekrar yapalım. 100 ve 72'yiz. Sancho'yu değiştireceğiz. Şu öbür abiyi de değiştirebiliriz. Şu ikisi oradan çok iyi oldu. Orta sahada olması. Daha yerlerini de değiştirsek hiç önemli değil. Şöyle yapabiliyoruz mu? Böyle de yapsak önemli değil. Böyle de yapsak önemli değil. Sadece oyunu bu şekilde tamam. Kadromuzun hali en son hali olarak bu hale geldik. Şu an takımımızda bir tane parayla oyuncu alacağız. Sol bek büyük bir ihtimal Cancelo'yu alabiliriz. Veya bu oyuncuyla idare edip stoper de alabiliriz. Stoperi de yükseltebiliriz. İleriye bir oyuncu alabiliriz. Yani o parayı değerlendirmemiz lazım. Gerçi Fassi de gelecek veya 91'lik o stoperden biri, ikisinden biri. Stoper alırsak hücum oyuncusu alırız. Hücum oyuncusu alırsak stoper alırız. Yani sadece bir iki gün daha beklemem lazım, öyle söyleyeyim. Hem açılım videosu yaptık hem gelişim videosu yaptık. Hem gelişim videosu da harbi gelişim videosu oldu yani. Oyuncuları monte ettik. 97'den 100'lere çıktık. Yani üçgen yükseltmek de kolay değil bu oyunda. İyi oldu benim için şahsen. Oyuna çünkü çok geç demeyeyim de oyunun en önemli kilit noktalarında oyunu yani oynamadım. Müsait olamadığım için orta saha etkinliğinden çoğunu yapamadım. O yüzden Jorginho'yu alamamıştım. Ama yıldız biletinden olsun, gerek de şeyden olsun ve aklıma yeni bir şey geldi. Videoyu kapatmadan ya da kapatayım ya, buralara kadar büyük ihtimal izlemeyeceğiniz için, yani çok kişinin izleyemeyeceği için öbür cevherle alınacak oyuncuyu da diğer videonun başında alırım ki bir aksiyonumuz falan olsun. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.